Osmanlı kültür hayatında önemli bir yeri olan bayramlar için sarayda ve halk arasında özel törenler tertiplenirdi. Sarayda padişah ile yapılan bayramlaşmaya muayyede alayı ya da resmi muayyede adı verilirdi. Törenler başından sonuna kadar kalem kalem tespit edilir ve hiyerarşiye dikkat edilerek uygulanırdı. Osmanlı'da bayram töreniyle ilgili ilk resmi düzenleme Fatih Sultan Mehmet tarafından yapılmıştır. İstanbul'un fethinden sonra yapılan Topkapı Sarayı'nda çıkarılan ilk kanunlardan birisi bayram törenleridir. Bayram törenlerini Teşrifat Kalemi, bugünkü adıyla Protokol Müdürlüğü tespit ediyordu. Osmanlı Sarayı'nda cülus tebrikinden sonra en ehemmiyetli merasim Ramazan ve Kurban bayramlarında yapılan tebriklerdi. Zira bayram merasimleri mahiyetine istinaden yapılmakla birlikte Osmanlı Hanedanı'nın ihtişamını ortaya koyması açısından da önem verilirdi. Çünkü İslam dünyasında iktidar sadece askeri güçle değil, saray ihtişamıyla ve zengin kamu törenleriyle de ölçülürdü. Osmanlı Devleti'nde resmi düzeyde bayramlaşma bir merasim çerçevesinde icra edilmiştir. Fatih Kanunnamesi ile söz konusu merasimin usul ve esasları belirlenmiş ve bu yöndeki düzenleme çok az değişikliklerle uzun müddet devam etmiştir. Sarayda bayram kutlamaları Arife günü Arife Divanı'nda başlardı. Arife günü öğle namazından sonra divan çavuşları tören kıyafetleriyle divanhanenin yani kubbe altı önünde hemen onların arkasında has ahır seyisleri saf tutarlardı. Padişahın özenle süslenmiş atı hazır bekletilirdi. İkindi namazından sonra mehter takımı çalmaya başlardı. Padişah arz odası önüne Arife tahtında oturur, dualar okunurdu. Ardından padişah Birun yani saray dışındaki devlet erkanı ve enderun görevlileriyle ocak ağalarının kutlamalarını kabul eder, onlara bayram armağanları verirdi. Daha sonra atına binen padişah has bahçeyi gezer, köşkün birinde dinlenirken saray görevlilerin yaptığı güreş, ip çekme gibi spor müsabakalarını izlerdi. 19. yüzyılın ortalarına kadar Topkapı Sarayı'nda 1867 yılından itibaren Sultan Abdülhamit döneminde Yıldız Sarayı'nda yapılan iki bayram töreni hariç bütün törenler Dolmabahçe Sarayı'nın orta kısmındaki Büyük Muayyede Salonu'nda yapıldı. Sultan II. Abdülhamit döneminde ve 20. yüzyılın başlarında bayramlar daha sade bir biçimde kutlanmakla birlikte temel gelenekleri devam ettirildi. Bir yabancı seyyahın kalemiyle Osmanlı payitahtındaki bir kurban bayramı şöyle anlatılır. Tanzimat öncesinde sığır eti pek makbul olmadığından koyun eti tüketilirdi. Bayram 3 gün devam eder. Bu bayramda pazara pek çok koyun getiriliyor. Herkes koyun yemek istiyor, fakirlere de et dağıtılıyor ve birbirlerine de ikram ediyorlar. Bayramda neşeli olunuyor. Hali vakti yerinde olanlar koyun kesip fakirlere dağıtıyor. Bu bir nevi sadaka anlamına geliyor. Türkler buna kurban diyor.
Kurban Bayramı'nda padişaha mahsus hazırlanan koç özel kıyafetli vazifeliler tarafından beslenir ve taşınırdı. Kurban bayramlarında padişah için 9 baş kurban kesilir. Bunların ikisi Arife günü akşamı Topkapı Sarayı'nda kesilip adandığı medreseye gönderilirdi. Diğer 7'si ise bayramın birinci günü sabahı sultanın merasiminden sonra saraya dönüşünde binek taşı önünde arabadan inişlerinde merasim ile kesilirdi. Bayramlarda askere şeker, kuzu eti, helva ve salata verilirdi. Zaptiyeye ise birer adet fes ve püskül armağan edilir ya da bedeli ödenirdi. Bayramın birinci günü hapishanelerdeki mahkumlara da helva dağıtılırdı.